Nazar çok tehlikeli. Nereden biliyorum? Bu benim başıma geçen birkaç olaydan biri. Bir de 10 yaşındaydım. Irmak kenarında bulgur kaynatıyoruz. Bulgur hazırlıyorlar, helik derler. İşte babam yaşlı bir kadınla konuşuyor. Ben de oralarda bir şeyle uğraşıyorum. Bu kimin çocuğu, bu ne iş yapıyor, bu nedir falan diye kadın beni sormaya başladı. Babam gel buraya dedi. Gittim buyurdu. Evden git şunu al çabuk gel dedi. Ya dedim bu burada falan. Sen dedi gel bakın buraya. Bir tokat attı bana. Çabuk dedi. Koş. Allah Allah. Adam beni çok sever. Hiç dövmedi, hiç böyle incitmedi, kırmadı, kaba davranmadı. Ne oldu bu adama dedim ya. Koştum, hiç hayatımda böyle bir şey karşılaşmadım babamla karşı. Arkadaş gibiyiz. Adamla birdenbire çok sinirlendi. Hiç böyle bir şeyle karşılaşmamıştım. Neyse gittim, yarım saat sonra geri geldim. Gel bakayım dedi. Kadın gitmişti. Ben seni niye dövdüm, niye eve gönderdim biliyor musun dedi. Bilmiyorum dedim. O kadın nazar ederdi. Adamı öldürür dedi. Az daha kalsan 2-3 dakika öldürebilirdi seni dedi. Bizim bir ineğimiz vardı. Hatırlıyor musun dedi. Hatırlıyorum. Teyzemgil göndermişti. Bir buzağı mondofon deniyordu. Yani diğer Türk inekleri onun yanında buzağı gibi kalıyordu. Küçücük. Bu at gibi bir inekti. Kadın buna bir nazar etti. O akşam gitti. Babam rahmetli. Haram olmasın, şey olmasın diye kesti, baktı olmuyor. Evet. Şimdi dikkat et dedi. Ne derse ikiletme, hemen yap. Güler yüzlü davran, iyi davran ve gördüğün zaman yolunu da açtı. Eğer çağırırsa da bir şey sorarsa da hiçbir zaman ters cevap verme. İki bakışlı seni öldürür, dikkat et dedi. Tamam dedim. Şimdi Peygamber Efendimizin başından da birçok büyü ve sihir olayları geçmiş. Yavuz Sultan Selim bu gavur dağını aşacak dağ böyle demir gibi gidecek Ridaniye. O asker bekliyor, bekliyor. Yavuz Sultan da bekliyor. Diyor ne oluyor? Efendim taş kırılmıyor. Taş kırılmıyor, taş kırılmıyor. Taş kırılmasa nasıl geçecekler? Geçemiyorlar. Ne olacak diyor. Efendim bir adam var, müsaade ederseniz diyorlar, o halleder. Nasıl halleder? Nazar eder. Allah Allah, iyi çağırma, çağırıyorlar.
Bu taş kırılmıyor. Ne olacak diyorlar. Diyor ki hemen hallederim hocam, padişahım diyor. Hallet bakayım. Çekiliyor. Taşa bir bakıyor, bir bakıyor, bir bakıyor. Taşa bak, taşa falan bir şeyler söylüyor. Taş çatır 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 kırılıyor, ufalıyor, yol açılıyor. Padişah diyor ki Yavuz Sultan Selim kellesini vurun hemen diyor. Ama efendim aması yok diyor, bir sürü masum öldürür diyor bu diyor. Hemen kellesini vurduruyor. Başımdan bir olay daha geçti benim. Bir gün bir tanıdığımızın evine misafirliğe gitmiştik. Orada çok yorulmuştum bir iş yaptığımdan dolayı. Şöyle dalmışım. Sonra kendime geldim. Bana müsaade dedim, gittim. Neyse. Ondan sonra ben onların evinin önünden ayrılmaz oldum. Genç bir kızları vardı. Ben o zamanlar 19 yaşındayım. Kızları da 17 yaşında. Kızlarına aşık oldum. <laughs> Saçım tıraş olmuştum. 3 numara. 3 ay hiç büyümedi. Saçım hiç büyümedi. Sersem gibi olmuştum bir de. Sürekli onların evinin önünde geziyorum böyle. Başka bir şey yaptığım yok. Okul olmak, her şeyi unuttuk. Rahmetli annem dedi ki sana ne oldu böyle? Bir şeyler oldu dedi. Dedim bilmiyorum, ben de anlamadım dedim. Dur dedi, ben biliyorum dedi. Seni bir hocaya götüreceğim. <laughs> Bir hocaya gittik. Hocaya gittik, hoca. Yıldızname dedi, çıkardı baktı. Falan kadın dedi. Adını da söyledi. Allah Allah. Akrabanız olur uzaktan dedi. Şöyle şöyle yapmış dedi. Kızını vermek için muska yapmış dedi. Bana bir muska yaptı, verdi. Dedi ki bunu bir yıl üstünde taşıyacağım. Korkumdan 3 yıl taşıdım. <laughs> Evet. Şimdi benim Almanya'da kaynımın çocuğu, kaynım 5 yaşında bir çocuk. Bu çok iyi hoplayan, toplayan, top oynama çok seven, futbolu 5 yaşında çocuk. Birdenbire ayağı sakatlandı. Yürümekte zorlandı. Bunu ayağına demir ayakkabı taktılar şöyle. Ayağı zamanla hem kısaldı hem inceldi sağ ayağı. 7 santim kısaldı ve inceldi. Doktor doktor, hiçbir doktor anlamadı.
Dedi ki kayınpeder, yahu sen dedi her şeyden anlarsın dedi. Hacılarla, hocalarla, cemaatten yöneticisin işte. Sen dedi buna bir çözüm yok mu dedi. Var dedim. Nerede? Remşahit denen bir yerde Arap hoca denen bir hoca vardı. Yapsa o yapar, anlar dedim. Hadi gidelim. Gittik adama, adam baktı. Ha falan falan şahıs yapmış dedi. Allah Allah. Hemen yazdı, çizdi bir şeyler. Dedi ki 2 sene sonra bir şeysi kalmaz. <laughs> 2 sene sonra çocuğun ayağı normala döndü. Çocuk tekrar futbol oynamaya başladı. 15-16 yaşlarında bu çocuklar, gençler üzerinde Bayern kulübü bunu test yaptı. Aldılar, beğendiler. Dediler ki biz bunu yetiştirmek istiyoruz. Kulübümüze almak istiyoruz. Kayınpeder çocuğu vermedi. Orada Almanların arasında ne olacak falan filan diye. Adam istikbali oynadı. Milyon dolarlık futbolcu olacaktı. <laughs> Olmadı şu an. Neyse, kaderinde o varmış. Yani nazar, büyü vesaire. İşte ben başıma gelmeden önce büyüye inanmazdım. Başıma geldi. Bir de bizim kayında gördük. Nazarı da zaten yaşadım, çok kötü. O nedenle böyle kötü, art niyetli, sadece art niyetli kötü insanların nazarı dokunmaz. En sevdiğiniz insanların da nazarı istemeyerek o da olabilir. O nedenle çocuğunuzu, torununuzu, yakınınızı, ebenizi, dedenizi vesaire severken maşallah demeniz gerekir. Bir soytarı çıktı, televizyonlarda maşallah, inşallah, maşallah, inşallah diye diye bu iki kelimeyi ne yapmaya çalıştı? Alay konusu yapmaya çalıştı. O pislikte hapse düştü. Biliyorsunuz kim olduğunu. Evet, maşallah demek çok çok önemli. Her türlü nazara karşı korur. Çocuğunuzu, yakınınızı, torununuzu, ebenizi, herhangi biri severken dikkat etmek gerekir. Yakının nazarı daha çok değer. O nedenle dikkat etmek gerekir. Nazardan korunmak için <clears throat> mavi taş var. Firuze taşı veya akik taşı bulundurmak gerekir. Yani bu çok önemli. Allah korusun. Ne olur? Adam biri bir nazar eder, ya Allah gidersin. Nazar adamı mezara, deveyi kazana götürür diyor. Peygamberimizin bir hadisi var. Yani önemlidir. Çok önemli.
Böyle kötü maalesef art niyetli insanlar da oluyor. O nedenle ne yapmak gerekir? Dikkat etmek gerekir. Tedbirini al, takdiri Allah'a bırak. Akik taşı veya firuze taşı veya amatist. Yani burada taşlar çok önemli. Tabii ki bu işin alaveresi dalaveresi yapan çok. Beni bile <laughs> kandırdılar. Niye? Ben anlamadığım için. Adam bana kehribar hakiki dedi. Kaç bin lira para verdim? 3.000 lira para verdim. Halbuki kehribarın hakiki kehribar 30 bin lira. Böyle bir tesbih 30 bin lira. Bu gittim sordum tesbihçiye. Bu etse 500-600 lira derdi. Dolandırılmışsın dedim. <laughs> Yani bu işi yapanların çoğu piyasada çok dolandırıcısı, üçkağıtçısı var. Dikkat etmek lazım. Kandırılmamak lazım. Benim başıma geldi, sizin de başınıza gelmesin. İyice araştırmak lazım. Evet.